Çok önemli. Söz namus, bileğimi keseceğim. beş Aralık Resul Hor, organize suçlardan sorumlu Emniyet Genel Müdür Yardımcısı telefon açıyor. Sezgin Baran Korkmaz'a. Sezgin Baran Korkmaz kim? Amerika'da aranan bir arkadaş. Duymuşsunuzdur, Aslan diye geçen bir Ermeni bir adam vardı. Şu an cezaevinde işte milyar kaç dolar buraya gelmiş diye basından hatırlarsınız. Bu adamı arıyor. İçişleri Bakanlığı'na çağırıyor. beş Aralık günü, saati de aklınızda tutun. Akşam veya sabah saat on buçuk giriş, on iki buçuk çıkış. Aradaki konuşmayı <laughs> anlatıyorum. Sezgin Baran Korkmaz kırk beş milyon dolar bir iş adamından alacağı var. Süleyman buna diyor ki, senin hakkında tahkikat yapıldı. Dosya var. Sen diyor yurt dışına çık. Bu adamın parasını da diyor yukarının haberi var. Tayyip abi için yukarısı var. Yukarının haberi var. Bu parayı da diyor sil. Sorun çıkacak. Amerika'dan da büyük para gelmiş diye bütün herkes biliyor ya. Hey gidey. Ne enteresan değil mi?